Erdem'in arabası, kırmızı ışıklı araba. Sürelim mi anneciğim? Bak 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 şimdi bu nasıl gidecek? Çocuklar bakar mısınız? Çok hızlı dönecek şimdi, takla atacak bu araba. Wow! <laughs> Anneciğim ne yapıyor bu araba böyle? Çok hızlı gidiyor ve takla atıyor. Wow! Işığı da yanıyor anneciğim. Hadi sen de yap. Sen de attır, bir tane takla attır. Bak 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 şimdi. Bakar mısınız çocuklar? Çok güzelmiş bu araba. Ay ay ay. <laughs> Çok hızlı gidiyor anneciğim, takla atıyor. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım mı oğlum? Takla atsın mı? Bak bana. Takla atacak şimdi bu. Ne yapıyorsun öyle? Wow. Ay ay ay. <laughs> Erdem takla attıracağız arabaya. Geliyor geliyor. Wow. Ne yapıyor anneciğim? Tırmanıyor bu ya. <laughs> Her yere tırmanıyor Erdem, bu araba çok güçlüymüş. Tekrar yapalım. Geliyor. Wow. <laughs> Anneciğim bu araba çok güçlü bir arabaymış ya. Yarış arabasıymış bu araba. Tekrar takla attırtalım buna şimdi. Geliyor geliyor geliyor. Oo, Erdem'e çarptı. <laughs> Erdem sana çarptı araba anneciğim. Şimdi. Wow. <laughs> Bir daha takla attıralım. Çok hızlı gidecek şimdi. Bakar mısınız? Çok güzelmiş bu araba. Şimdi ay yapamadım Erdem. Tekrar böyle böyle yapalım, çok hızlı olsun. Aa, yavaş oldu bu sefer. Sen de yapmak ister misin? Sen de yap. Gel anneciğim bak. Erdem bakar mısın? Şimdi takla atacak bak anneciğim. Geliyor geliyor geliyor. Wow! Ay yere düştü. <laughs> Gel anneciğim. Gel. Gel gel gel. Bakar mısınız? Ne kadar güçlü dönüyor tekerleri. Işıkları da yanıp sönüyor. Ay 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 takla attı Erdem. Sen de yap. <laughs> Sevdin mi anneciğim oyuncağını? Beğendin mi? Çok güzelmiş. Işıkları yanıyormuş. Şimdi Erdem takla attıracak oyuncağı. Hadi bakalım sıra sende anneciğim. Sen de yaptın. Aa, orada kaldı anneciğim. Tekrar dene. Tekrar dene oğlum. Evet şimdi çok hızlı yapacak Erdem. Erdem ne yapıyorsun? <laughs> Aa, orada kaldı. Bak anneciğim, şimdi çok hızlı gidecek. Bak böyle döndürelim. Bak anneciğim. Wow! Gördün mü? Çok hızlı döndü. Takla attı. Bir de sen yap anneciğim. Tekrar yap. Bir de sen yap hadi. Ne oldu? Şimdi wow. <laughs> Şimdi tekrar yapalım. Ay, geri geldi. <laughs> Geri geldi anneciğim, gördün mü? Sen de yapmak istiyor musun? Aa, ne yapıyor anneciğim bu arabaya? Takla atıyor. Kaç kere döndü? Çok döndü değil mi anneciğim? Bakar mısınız? Tekerlek çok hızlı dönüyor. Wow, çok hızlı bir arabaymış bu. Çok güçlü bir araba. Ay ay ay. Gel. <laughs> Ne yapıyorsun sen?